Diyarbakır'a gidelim. Belediye ve Diyanet Vakfı ortaklaşa hayır çarşısı açtı. İhtiyaç sahiplerinin yüzü güldü.
Sloganı dünyayı iyilik değiştirecek oldu. İçine kıyafetten gıdaya, oyuncaktan kırtasiye malzemelerine kadar tüm ihtiyaçlar konuldu.
Ben bazen ekmek yoktur yiyeyim.
İhtiyaç sahiplerinin umudu oldu. Diyarbakır'da Kayapınar Belediyesi ve Türkiye Diyanet Vakfı Hayır Çarşısı açtı.
Türkiye Diyanet Vakfı ve Kayapınar Belediyesi'nin ortaklaşa açmış olduğu bu hayır çarşısında gıdadan giyime birçok ürün mevcut ve bu çarşı muhtaç sahipleri için umut olacak.
Çarşı yoksul vatandaşlar için umut oldu.
Ben bazen ekmek yoktur yiyeyim.
Birçoğu evlerine ekmek götürmekte bile zorlanan vatandaşlar ihtiyaçlarını karşılayabilmek için çarşıya akın etti.
Biz belediye olarak destek vereceğiz. Diyanet Vakfımız destek veriyor. Hayırsever iş adamlarımız destek veriyor. Burada bir sınırlama koymadık. Açıkçası ihtiyaç olan herkes, kapısı açık burası. Her zaman kapısı açık olacak. İhtiyaç sahibi olan herkes buraya gelebilir. İnsanlar gönüllerinde ne istiyorsa buradan alabilecekler.
Hatta önünde uzun kuyruk oluştu.
Ne ihtiyacım varsa burada gideriyoruz. İstediğim her şeyi alabiliyorum. Yani fazlası bile alıyorum ben. Fazlası bile veriyorlar yani. Çocukların eline harçlık bile veriyorlar.
Çarşı bir süpermarketten farksız. Buraya başvuran vatandaşlar kendilerine belirlenen limit karşılığında istediği kadar ürün alabilecek.